Beraber yol yürüme isteği ve gayreti hakikaten.
İhtiyaç çünkü artık hepimiz için çok erişilebilir olması ve ulaşılabilir olması zorunlu bir durum haline geliyor psikolojik destek. Bu anlamda da Büyükşehir Belediyesi kadınlara, çocuklara, çiftlere ve ailelere ücretsiz psikolojik destek sağlıyor. Böyle bir hizmetimiz de var. Peki siber şiddeti biz nasıl görüyoruz? Burada aslında ısrarlı bir mesajlaşma, siber taciz dediğimiz sıkıştırma olduğu için de, sizi sürekli huzursuz ettiği için de bir psikolojik şiddet aslında. Yani olarak fotoğraflarını gönderen kişiler var örneğin. Burada da aslında siber cinsel şiddetten bahsediyoruz. Adıyla bir hesap açarsam bu hesaptan paylaştıklarımın sorumluluğunu alıyorum. Bunu İrem Öz olarak ben söyledim demiş oluyorum. Aslında bu hakarete maruz kalan, bu nefret söylemine maruz kalan kişi bir anda kala kalıyor tek başına. Vermeye başlıyor kadınlara. Yani buralardan aslında bu siber şiddet, bu dijital şiddet sadece dijital olarak kalmıyor. Şu anda sürekli telefonumuzda mesela hepimizin telefonları yanında, yöresinde bir yerde ve tehdit onun içinde. Çocuk sosyal hayatından kadınların biraz daha kopmasıyla sonuçlanıyor. Burnu nasıl olmalı, kilosu nasıl olmalı, nasıl görünmeliler, nasıl duyulmalılar?
Bizler de çok teşekkür ederiz.
Öncelikle e, bugünün anlam ve önem, önemine girmek istiyorum. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış yılında Dominik Cumhuriyeti'nde Mirabal kardeşler kadın hakları üzerine savaşırken diktatörlük polisleri tarafından öldürülerek e, bu mücadelede şehit olmuşlardır.
Ondan sonra öncelikle Güney Amerika'da yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü olarak kabul edilmiş ve daha sonrasında tüm dünyada bugün Uluslararası Kadına Şiddetle Mücadele Günü olarak e, benimsenmiştir. E, on beş on yedi yaş arası her beş gençten biri, on sekiz otuz iki yaş arasında da her üç gençten biri dijital şiddete uğruyor. Dijital şiddet eylemleri en çok Instagram üzerinden gerçekleşiyor. Daha sonra Facebook, onu da WhatsApp ve Twitter izliyor. Şantaj yapıp onları suçlu hissettiriyorlar. Daha sonra güvenliğimi kazanmak için geziler, tatil e, gibi tekliflerde bulunuyorlar. Dijital şiddet dediğimiz bir şiddet aslına bakarsanız Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış bir suç türü değil. Yani her bir olay ayrı bir suç türünü oluşturduğu için her bir olay kendi başına değerlendirilmesi gerekiyor.
Ee, öncelikle bizler Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak suç oluşmadan önce bir takım bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmaları yaparak suçun önüne geçmeye çalışan, önleyici hizmet yapan bir birimiz. Mahalleyi emniyet ve güvenlik açısından tehdit edici bir unsur varsa mahalle polisimizle direkt irtibata geçebilirsiniz. E, raporlar düzenliyoruz. Bir nevi aslında vatandaş ve kurumlar arasında köprü vazifesi kuruyoruz. Bizler mahalle polisleri olarak mahalledeki muhtardan tutun esnafına, kamu kurumlarına, özel kurumlarına, e, okullarla, eğitim kurumlarıyla sürekli irtibat halindeyiz. Ama sevgili kadınlarımız, bu sadece KADES uygulaması demek aile içi şiddet, eş şiddeti, sevgili şiddeti değil. KADES uygulaması dediğimiz zaman yolda yürürken bir kapkaca maruz kalabilirsiniz, bir tacize maruz kalabilirsiniz. Tüm bunları kapsayan bir uygulama.
Şimdi sosyal medya çok önemli bir hale geldi. Birazdan rakamlarla bundan bahsedeceğim. Dolaylı yoldan birçok siber suç mevzusu karşımıza çıkıyor. Bunların neler olduğunu anlatacağım. Dolayısıyla teknoloji okuryazarlığımız zayıf kalıyor. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Çocuklarımız için de geçerli. Bir sosyal medya platformuna biz üye olacaksak eğer, öncesinde girip bakmamız gerekiyor. Neye bakacağız? Müstehcen görüntüler var mı? Hakaret var mı? İnsanlar birbirine kaba davranıyorlar mı? Yani siber zorbalık örnekleri var mı? Var. O zaman şunu bileceğiz. Bu zorbalık bize de yapılacak. İletişim okuryazarlığı önemli. Bilgisayar okuryazarlığı, peki bu ne demek? Bilgisayar okuryazarlığı aslında şu. Kullandığımız cihazların teknik özelliklerini biliyor muyuz? Toplam nüfusumuz seksen altı milyon küsür civarında. Mobil telefon kullanıcı sayısına bakar mısınız? seksen milyon mobil telefon kullanıcı sayısı. Bir yandan bağımlılıkla beraber, bir yandan da para kazanma arzusuyla beraber bu sektör inanılmaz gelişti son birkaç yıl içerisinde. Telefonunuzun başka bir cihaza yönlendirildiğini düşünüyorsanız eğer, yıldız kare yirmi bir kare bastık. Arama tuşuna basıyorum. En basit yapacağım şeylerden bir tanesi bu. Peki yönlendirme olduğunu varsayıyorum. Yönlendirildi diye bir... Bunun içinde kare kare sıfır sıfır iki kare yönlendirme varsa cihazımızda siliyor, iptal ediyor hepsini.
Sofralar dizili, senin yüreğinde, senin gece saçına yıldızlar serpilir.
Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayan. Tarih bile yasak. Sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi düşman da olsan kapımda kapımda yatsan, tarih bile yazsan kimin umurunda?
Yağmurlu bir hava olmasına karşın ya da çok güzel bir kalabalıkla güzel bir e, yirmi beş Kasım Kadına Şiddete Hayır etkinliği gerçekleştirdik. Birlikte çalıştığımız S T K gruplarının katılımı oldu. Hep birlikte el ele kadın mücadelesinde yan yana çalışıyoruz. Her yıl bir önceki yıldan çok daha güzel veriler elde ediyoruz. Birlikte çalışmamızın sonuçları çok güzel oluyor. Umarım bu tarz etkinlikler farkındalıkları artırır. Toplumda diğer kurumlarla birlikte yaptığımız eğitici çalışmalarla birlikte umarım şiddetin zayıflaması konusunda da büyük başarılar elde edebiliriz. Zaten e, amacımız o. Şiddetin yok olması, Daha kaliteli bir hayat yaşamamız. Burada da yine e, söyleşilerimiz oldu. Güvenlik söyleşilerimiz daha çok. Şiddet konusunda kendimizi nasıl koruyacağımız e, söyleşileri oldu. Onun ardından da yine müzikle bitirdik olayı.
Yasalar yeterince uygulanmıyor. Bundan dolayı bir mağduriyet var. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, kadına verdiği değer ve kadını öncelik tanıması bu bizim için büyük bir katma değerdir. Onun için ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Başkan'a çok teşekkür ediyoruz, minnettarız kendisi. Hiçbir zaman mücadelemiz bitmeyecektir. Ne hava, e, hava şartları olsun, kar, yağmur ne olursa olsun o öldürülen kadınlar içimizi sızlatırken tabii hava koşulunu düşünecek bir durumda değilim çünkü insanım. İnsana dokunan her şeyde varız. Evrensel insan haklarına dayanarak haklarımızı korumak ve müdafaa etmek zorundayız.
yirmi beş Kasım Kadına Şiddet konulu gündemde polis arkadaş siber suçlarla ilgili bilgilendirme yaptılar. Biz bunlara maruz kalırsak ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgilendirmeler yapıldı ve çok memnun kaldık.
Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonu biz çok beğeniyoruz zaten. Her yıl katılmaya çalışıyoruz. Ortam muhteşemdi. Kadınlarımız zor durumda. Bir yağmur çamur demeden bütün zorluklara rağmen kadınlarımızın yanındayız. Bu şiddeti durdurmak için de elimizden geleni yapacağız.
yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Şiddetle Mücadele Günü kapsamında bugün de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliğinde sahne aldık. Ben bu kadınlarla ilgili etkinliğe yaklaşık üçüncü yılım. Burada kadınların acılarını, isyanını anlatan parçaları seslendiriyoruz. Bugün mor ve turuncu renkler kullandık. Neden mor ve turuncu? Mor, geleneklere, acılara baş kaldıran kadınların rengi, turuncu ise umudun rengi olarak kullandık. Bugün bir farklılık yaptık etkinliklerimizde. Anahtar objesini kullandık. Anahtarlar elimizde dedik. Biz kadınların elinde e, bu anahtar. İstediğimiz zaman e, bu e, kendi üstümüze vurulan kilitleri açabiliriz. İstediğimiz kapıları aralayabiliriz. Mersin Büyükşehir Belediyesi e, hem kadınlar özelinde hem işte çocuklar özelinde, engelliler özelinde, yani o kadar kıymetli etkinlikler, e, farkındalık yaratıcı çalışmalar, projeler yürütüyor ki ben de özellikle bu ailenin bir parçası olmaktan çok büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum.